Evet. <clears throat> Konumuz Kur'an sürekli Allah'a ve Resulüne itaat emreder. Allah'a itaat Kur'an'la yapılırken Resul'e itaat nasıl yapılır? Soru bu. Bunu cevaplamaya çalışacağım Allah'ın izniyle. İnşallah. Şimdi Yusuf suresinin 108. ayetinde benim yolum basiret üzere Allah'a davet etme yoludur ve bana uyanların yolu da. Allah'ı tenzih ederim ve ben müşriklerden değilim der. Aslında bu ayet cevabı anlamak için yeterli bir ayet. Fakat konuyu açalım. Basiret Arapçada görmek, idrak etmek, bir şeyin özüne nüfus etmek anlamına gelir. En'am 104'te Rabbinizden size basiret verilmiştir. Kim gerçeği görürse kendi yararınadır. Kim de gerçeği görmezse kendi aleyhinedir. Ben üzerinize bekçi değilim der. Bu iki ayette açıkça görüyoruz ki Nebi'nin yolu basiretle Allah'a davet etmektir. Ve En'am 104'te o basiretin bizzat Kur'an'ın kendisi olduğunu anlıyoruz. Yine aynı şekilde Allah Nebi'ye Ahzab suresinin 2. ayetinde Rabbinden sana vahyolunana tabi ol der. Yani eğer bir karar vereceksen bunu sana öğrettiğim sınırlar çerçevesinde ver demektir bu. Haşr suresinin 7. ayetinde Resul size neyi verirse onu alın. Sizi neyden alıkoyduysa ondan vazgeçin der. Biz önceki ayetlerde Resul'ün yolunu ve neye tabi olduğunu gördük. Yani verdiği şey de yasakladığı şey de bu ayetlerden anladığımız kadarıyla Kur'an çerçevesinde olmalı. Bir de Allah itaat konusunda Nisa suresinin 80. ayetinde bildirdiği üzere kendisine itaati Resul'e itaatle bir tutmaktadır. Fakat bu birlik ortak bir noktaya dayanmalı. Çünkü Şura suresinin 11. ayetinde Allah hiçbir şeyin kendisinin olmadığını söylemektedir. Allah bir yaratılana benzemeyeceğine göre yaratılan ile kendisi arasındaki ortak bir noktaya itaati vurguluyor demektir. Peki bu ortak nokta nedir? Bu ortak nokta hadislerdir desek o zaman da Hadid suresinin 25. ayeti Resullerimizi beyyinelerle gönderdik diyor. Beyyine nedir peki? Bir iddiayı veya gerçeği ispatlayan, şüpheye yer bırakmayan, açık ve kesin olan belge veya işaret demektir. Yani elimizdeki bilgi öyle bir bilgi olmalı ki Allah'ın bildirdiği sınırların dışına çıkmamalı, Allah'ın indirdiği ile çelişmemeli, akıl ile mantık ile çürütülebilen bir şey olmamalı. Peki hadisler böyle mi? Bakalım.
Şimdi bir hadiste diyor ki Allah ilmi insanlardan söküp almak suretiyle aldırmaz. Fakat ilmi alimlerin vefatıyla alır diyor. Alim kalmayınca da insanlar cahilleri önder edinir. O önderler de ilimsiz fetva verir ve insanları saptırırlar diyor. Şimdi bu anlatılan şeyin Kur'an'a göre dayanağı nedir? Kur'an'ın neresi alimlere tabi olunması gerektiği yazar? Ayrıca alim kim, cahil kim? Bundan nasıl emin olunur? Emin olur insan. Kur'an hiçbir yerinde bir başkasına tabi olmayı emretmiyorken başkalarına tabi olmamız gerektiğini iddia eden bu hadis Allah'ın indirdiği ile açıkça çelişmiyor mu? Şimdi ehli sünnetin ortak alim kabul ettiği herkes öldü. Dolayısıyla ortada herkesin kabul edebileceği bir alim yok. Dolayısıyla bu hadise göre herkes sapkın. Çünkü ilim sahibi yok. Kur'an'ı da herkes anlayamaz diyorlar. Peki bizim durumumuz ne olacak şimdi? Bunun gibi birçok örnek verebilirim. Fakat özellikle hadis yazarlarının üzerinde ittifak ettiği bir hadis verdim ki çünkü ehli sünnet bunları kesin doğru kabul eder. Onların kesin doğru kabul ettiği konular bile bu kadar çelişkiliyken bir de kesin doğru kabul etmediği konuları açmaya bile gerek duymuyorum. Ayrıca bu hadis Buhari ilim 34 ve Müslim ilim 13'te geçiyor. Bakmak isteyenler inceleyebilir. Peki Rasullerdeki beyineler nedir? Geriye tek bir cevap kalıyor. O da Kur'an. Çünkü bir tek Kur'an Allah'ın belirlediği sınırları işaret eder. Bir tek onda çelişki yoktur ve onu akılla, mantıkla çürütemezsiniz. Yani aslında cevap şu: Rasule itaat de yine Kur'an'la yapılır. Çünkü Resul basiret sahibi bir kimse. Onun basiret sahibi olduğunu anlamak için çelişki aramak gerek. Çelişki bulamadığın cevaplar basiret üzeredir. Çünkü Kur'an'da çelişki yoktur. Dolayısıyla basiretli Kur'an'a uyan kimseler de basiret üzere olurlar. O kimselerin cevaplarında çelişki olmaz. Yani ve Resul'e itaat derken dolayısıyla Kur'an'a itaati işaret eder. Çünkü Resul Allah'tan aldığını kendinden hiçbir şey katmadan ileten demektir. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bir de Müslüman Müslümanın elinden, dilinden güvende olduğu kimsedir diyor bir hadiste. Kim kimin elinden ve dilinden güvende olur ki? Kimsenin olunmaz. O zaman kimse Müslüman değil diyebilir miyiz?
Müslümanlığın ölçütü bir insana güvenle ölçülmez. Bir kimse Müslüman olduğunu iddia edebilir, hatta Müslüman olabilir de. Fakat aynı zamanda Müslüman olan kimse güvenilmez birisi de olabilir. Onun güvenilmez birisi olduğu, onun günahkar olduğu anlamına gelir. Müslümanlığın ölçütü onun la ilahe illallah deyip de buna kalben iman ediyor, inanıyor olması lazım. Ölçü budur. Fakat güveni ölçü birimi olarak kullanamazsınız. Dolayısıyla bu hadis de yine akıl ve mantıkla çelişen bir hadistir. Kur'an'a bakarsak, Kur'an'ın bize anlattığı Allah'a ve Resulüne itaat edinle işaret ettiği şey yalnızca Kur'an'dır. Çünkü Allah'ın ve Resul'ün ortak noktası Kur'an'dır. Allah ve Resul insanları ayrı ayrı itaatlere çağırmazlar. İki insana iki ayrı ilah sunmazlar. Allah'a ayrı itaat edin, Resul'e ayrı itaat edin diye Kur'an'da bir emir yoktur. İkisinin de işaret ettiği nokta yalnızca Kur'an'dır. Fakat insanlar nebilerin Resullük vasfını göz ardı ediyorlar. Kendisine kitap verilen ya da kitaba ekleme çıkarma yetkisi verilen veyahut da bir nebiye yardımcı olmak maksadıyla gönderilen nebiler nebidir. Fakat tüm nebilerin Resullük vasfı da vardır. Fakat Rasullerin nebilik vasfı yoktur. Yani Nebi Resuller hariç hiçbir Resul kitaba ekleme ya da çıkartma yapamaz. Bırak kitaba ekleme çıkartma yapmayı, zaten kendisinin Resul olup olmadığının bile farkında değildir. Yani bu Müslümanla mümin gibidir. Şimdi herkes la ilahe illallah deyip de buna gerçekten inanan herkes Müslümandır. Fakat mümin midir, değil midir onu Allah bilir. İşte bu Resul de böyle bir şeydir. Yani bir kimsenin Resul olup olmadığını Nebi Resuller hariç hiç kimse kendisinin Resul olup olmadığını bilemez. Bu bir makamdır. Bu makamı insanlara Allah verir. Yani dünyadayken hiç kimsenin yeryüzünde dolaşıp da ben Allah'ın Resulüyüm demeye hakkı yoktur. Dolayısıyla Resul bir makamdır. O makam her nebide vardır. Fakat nebi olmayan insanlarda kimde var olup kimde var olmadığını yalnızca Allah bilir. Allah'ın yardımı, güvenlik ve esenliği iyi kimseler üzerine olsun.